Doğru, doğru.
Edinilen bilgiye göre olay geçtiğimiz günlerde Yeşil Mahalle Gölbaşı sokakta bulunan Aras Apartmanı'nda meydana geldi. Yalnız yaşadığı öğrenilen Burhanettin Şen'e ulaşamayan yakınları kontrol etmek amacıyla dairesine gitti. İçeri giren Şen'in yakınları yaşlı adamı kanlar içerisinde yerde yatarken buldu ve durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarın ardından adrese çok sayıda sağlık ve polis ekibi yönlendirildi. Sağlık görevlilerinin yaptığı ilk kontrollerde Burhanettin Şen'in hayatını kaybettiği belirlendi.
Doğru, doğru.
Polis ekipleri şüpheli ölümle ilgili olarak apartmanın güvenlik kamera kayıtlarını incelemeye alırken dairede herhangi bir zorlama izi olup olmadığı da araştırılıyor. Olayın aydınlatılması için başlatılan geniş çaplı soruşturma kapsamında Şen'in vücudunun çeşitli yerlerinde bıçak darbeleri olduğu tespit edilirken olayın cinayet olabileceği şüphesiyle soruşturma derinleştirilmesinin ardından bugün on yedi yaşındaki yeğenin katil zanlısı olarak cinayetin işlendiği evde keşife getirildiği öğrenildi.
Doğru, doğru.